Evet, şimdi dağ taşı bitirdik. Gözü Tetovo'ya diktik. Bu da güzel bir esprim burada kalsın. Şu an bir caddeye çıktık. Sanırım dolmuş buradan geçer diye tahmin ediyoruz. Valla Üsküp'te çok bir gezecek yer bulamadık. Eski çarşıyı gezdik. O bizim kaldığımız tarafları gezdik. Alışveriş merkezine falan gittik. Tam bir günde olmadan şu an bitirdik gibi bir şey herhalde yani. Bakalım, bir de Tetovo yakın buraya. 40 kilometre falan. Günübirlik bir oraya gideceğiz. Bakacağız. Yemeğimizi orada yiyeceğiz. Şu an turistik olmayan bir bölgeden geçiyoruz. Burası sanayi gibi. Ya da pazar gibi bir yer. Şöyle göstereyim sizlere ben de. Şimdi bir şehir dışına doğru bir yola çıktık. Bu tarafa doğru deneyeceğiz. Otobüs bekliyoruz. Otobüs gelene kadar bir parmak kaldıracağım. Otostop şansımızı deneyeceğiz. Tetovo'ya doğru yol almayı deneyeceğiz. Buradan geliyorlar. Bu tarafa doğru gidiyorlar. Tetovo bakalım. 40 kilometrelik bir yol. Durdurabilirsek kaç dakika sürecek acaba? Bu arada sakallarım da bayağı beyazlamış ya. Çok yaşlanmışım. Çok. Neden acaba?
Neden mi? Valla bilemem. Bak sakallarım bembeyaz. Yazık haline.
Kaplumbağa deden. Şu an taksideyiz. Funda'nın yüzünden fazla yol yürüdük.
Benim yüzümden mi? Bana dedim ki otostop çekeceğiz oğlum. Ben dedim ki merkezden otobüse binelim. Bak sinirden saçım havalanmış.
Benim sakallarım. Şimdi otogara gideceğiz. Otogardan tekrardan Tetovo'ya geçeceğiz. Bakalım. Bir yolculuğa giriştik.
Taksi bana var ya.
Buradan taksiyle Tetovo 40 euro, Ohrid 100 euroymuş. Şimdi otogara geldik. Buradan Tetovo'ya gideceğiz otobüsle. Biletimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Kişi başı 200 dinar. Bu da ortalama 65 lira falan yapıyor. Tahminimce yaklaşık bir saatlik bir yolculuğumuz olacak. Bakalım bir gidelim görelim. Tetova'dan herkese selamlar arkadaşlar. Az önce otobüsten indik. Burası yaklaşık Üsküp'ten tam bir saat sürüyor. Zaten bunun 15-20 dakikası şeyde geçti. Şehir içi trafiğinde falan geçti. Ortalama 45-50 kilometre bir uzaklıktayız. Şu anda da bir tane alışveriş merkezine geldik. İlk durağımız burası. Tetovo zaten küçük bir yer. Buradan başlayacağız. Burada Filo var, Koton var, New Yorker diye bir markalar var. Burayı geze geze Tetovo'ya doğru devam edeceğiz. Görüşürüz. Şu anda burası tam meydan oluyor şeyin. Tetovo'nun.
Bakalım yiyecek bir şeyler arıyoruz. Yolda hep şey vardı, böyle hamburger, fast food tarzı şeyler vardı. Henüz kendimize yiyecek bir şey bulamadık. Yürümeye devam ediyoruz. Çok bir şey de yok burada aslında ama güzel. Yani eski Türkiye'yi biraz andırıyor. Evet, az önce bir pizzacıya baktık. Ortalama pizza fiyatları 200-220, 250 denar civarıydı. Biraz daha etrafa bakalım dedik. Daha lokal bir yer, işte köfte olsun, kuru fasulyesi meşhurmuş buranın. Öyle yerlere bakalım dedik. Yani pizza fiyatları ortalama 70-80 TL'den başlıyor. Yani Türkiye ile aynı mı değil mi? Şimdi Burger King'e geldik. Fiyatları göremiyorum. Kaç yazıyor orada? 240 yazıyor. 290 yazıyor. 360 yazıyor. 365 yazıyor. Burger fiyatları, evet.
Yani onları yiyeceğimize iyi bir restoran yeriz.
Burger fiyatları 100-150 TL arası devam ediyor. Burada şu anda. Tabii pahalı. Bize göre de pahalı yani şeyin fiyatlarından pahalı. Türkiye fiyatlarından. Burası en işlek caddelerinden biri Tetova'nın. Böyle sağda hep giyim mağazaları, solda kapalı bir bina. Hala yiyecek bir şey arıyoruz. Ya yiyecek yer her yerde var da. Böyle daha lokal bir yerler bakıyoruz. Burger olmasın, işte pizzacı olmasın. Ana yemek restoranı gibi bir yer bakıyoruz. Yürümeye devam. Burası kapalı bir işhanı gibi bir yer. İçeri hep kuyumcu. Evet arkadaşlar, şu an gördüğümüz yer tarihi İsa Bey Hamamı. TİKA tarafından yenilenmiş hali bu. 2003'te mi? Şöyle bir bina gördüğünüz gibi. Şu an kapalı sanırım. Müze olabilir burası. Yanında da hemen bir nehir. Burası şu anda Tetova'da yer alıyor. Şöyle de bir güzel manzarası var. Muhteşem değil mi? Tetova'ya gelmek için burası bile bu manzara bile bir sebep olabilir resmen. Şöyle.
Evet, şu anda burası tarihi hamam. Az önce de göstermiştim. Yanında muhteşem bir dere. Güzel bir parkımız ve hemen burada da Tarihi Paşa Camii var. Az sonra oraya gideceğiz. Muhteşem bir manzara bizleri bekliyor. Şu anda da önemli noktalardan biri Tarihi Paşa Camii'ndeyiz. Az sonra size buranın detaylı bilgisini de vereceğim. Hemen arkamda gördüğünüz gibi motifleri falan efsane zaten. Şöyle göstereyim. Hava zaten muhteşem burada. Şöyle hala hazırda hala cami. Evet, Tarihi Alaca Camii. Gördüğünüz gibi 1495-1838 yılları arasında İslam Dini Birliği tarafından yaptırılmış. Şu anda Tetova'nın çok uzak bir yerine geldik. Şehrin dışına geldik. O tanıştığımız iki tane teyze bize burayı önerdi. Siraç Restoran. Restoranın ismi Siraç diye geçiyor. Türk restoran dedi ama şöyle bir yer. Taksi şehrin öbür ucundan buraya 150 denar yazdı. Yani 50 TL yazdı. Hiçbir şey. Ama bakalım şeyde, restoranda çok korkuyorum ne kadar gelecek. Mecbur bakacağız fiyatlara artık. Evet, şu anda restorana geldik. O dediğimiz Siraç restoran. Kaşarlı köfte söyledik. 4 adet köfte. Yanında şu iki meze, ekmek, çiğ köfte gelmişti. O bitti. Bir de ayran. Bu 370 denar. Ayran 60 denar. Totalde 430 denar mı? 450 denar yapsa 150 liraya falan geliyor Türk lirasıyla. Bence gayet makul. Funda Hanım'la şu an yemeğe geldik. Tetova'da yemeğini yerken şimdi size sürpriz bir şey gösterecek. Funda Hanım, yanınızdaki sandalyede ne var acaba? Böyle lüks bir restoranda bakın. Yarım kilo elma, yarım kilo armutla.
Yemekten sonra iyi gider. Boş ver. Temiz.
Onun da kilosunu 50 denara aldık. Kazık yedik ama. Şimdi size Tetova'daki güzel bir şey göstereceğim. Buradaki restoranlarda sigara serbest. Yemekten sonra kapalı alanda sigara içebilirsiniz burada.
Henüz bu yasak buraya gelmemiş. Burada yemeğimiz bitti. Şimdi bir çay ikram edilecek. Çaydan sonra bu sefer Üsküp yollarını tutacağız. Tülay abla merhaba. Biz böyle güzel bir restoran bulduk şimdi. Funda'yla geldik. Funda ama utanmadan yanına ne getirdi bakın böyle bir restorana. 1 kilo elma armut.
Gidince yiyeceğiz.
Böyle bir restorana getirilir mi Tülay abla? Şuraya bak. Türkiye'de olduğu gibi burada da çayımız ikram. Restoran burası. Tetova'ya geldiğinizde mutlaka uğrayın. Gerçekten hani her şey değer. Tabii Funda elini yaktı biraz da.
Her zaman.
Evet, şimdi bu Siraç restorandan hesabımızı istedik. Totalde 2 tane kaşarlı köfte 740 denar. 2 tane de ayran. Bizim bildiğimiz ayran 120 denar. Totalde 860 denar hesap ödedik. 860 denar şu an ortalama 3'e bölersek işte 300 lira yapmıyor bile kişi başı. Yok, kişi başı değil. 2 kişi 300 lira bile yapmıyor aslında. 300 300 900 desek, 900 yani 300 lira desek kişi başı 150 lira bir ayran, bir tane de kaşarlı köfte. Bence çok güzel, tavsiye ederim. Şöyle bir yer. Gayet iyi. Gelirseniz tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şu anda restorandan çıktık. Hemen bu arkamda. Biraz tenha yerde, yani özel aracınız yoksa taksiyle hemen 10 dakikada <laughs> gelebilirsiniz. Dayı gibi niye ellerini arkaya atmış? Böyle gördüğünüz gibi biraz karanlık bir alanda 150 denara taksi getiriyor. Tetovo videomuzun da burada sonuna geldik. Üsküp'te devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Dayı değil mi dayı? Restoran da hemen şurası. Siraç restoran. Beğendin mi Tetova'yı? Dayı.
Beğendim. <laughs> Beğendim kardeşlik, güzel. Ben aldım.
Tetova'yı beğenmiş. Ben de beğendim. Şu arkamdaki Makedonya ayı ile birlikte sizlere veda ediyoruz.